Kaman Medya kanalımıza hoş geldiniz. Ben Savaş Kıyak. Bugün sizler için Çarşamba Pazarı'nı geziyoruz. Videomuzu beğenerek, yorum yaparak, paylaşarak destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Yapraklar var, kuş kuş var. Gül de toplamışsın abla. Reçelli. Kaç lira diyorsun ona, kaç lira diyorsun? elli lira. Yaprak kaç? iki yüz lira. Yaprak iki yüz lira. Kuş kuşundan kalan vaatı geçiyor değil mi kalan? O kaç lira? O ucuzmuş. <laughs> Ucuzmuş. Ona yüz elli falan diyorlardı. Biliyor da o zaman. He, ha, tutam değil mi? Badem var, çillerden var, kayısı çili falan var. Şu ot ne otu?
Ben de getiremedim dur diyeyim. Sen çekiyorsun biliyorsun beni de.
<laughs>
Evelik.
Evelik, evelik. Evelik ne şey yapıyorlar, dedim işli yapıyorlar değil mi ondan?
İç yapıyorlar, ondan sonra sarıyorlar.
Kurban Bayramı'nda uşaklardan neden de gelen oldu mu?
Oğlan Antalya'da gelmedi. Sultan da geldi gitti kızı.
Uşaklar falan var mıydı? Küçük çocuk falan var mıydı? He. Öyle mi? Geldi. Ebe ebe dedi. Elini öptü zaten. Harçlığını da verdi. <laughs> Ee, kalan ne olacak? Bayram geçti. Herkes dağıldı gitti diye. Ee, <laughs> iyi oldu. Hayırlı işler abla. Kolay gelsin abla. Fiyatlar ucuz gibi ya. Evet.
Yani beş lira koyuyor sattık. beş lira, beş lira. Kiloda beş lira koyuyor.
Domates otuz lira. Şey, biber kaç?
He, biber elli lira. kırk lira, elli lira.
kırk lira, elli lira biber.
Salata yirmi beş, patates on, yirmi, birinci soğan on beş.
on, on beş iyi.
Ya birinci kelle kelle iyi soğan iyi. yirmi iki güzel.
İyi soğan değil mi?
Patates de güzel. Her hafta ucuz bizde.
Bu hafta bu pazar genelde ucuz. Genelde kurban haftası biraz pahalı olur ama gene bu sene ucuz.
Gene ucuz ne yani? O, o da iyi. otuz beşe sattı ben de domatesi aynı.
Doğru.
Allah. otuz beş geçen hafta da iyi değil miydi?
Ya fiyatlar iyi canım. Fiyatlar normal yani. Oldu hayırlı işler arkadaş.
Gül kuruttum sepette aman aman, haydi de bir yarim var gurbette. A gülüm aman bir yarim var gurbette, vay vay.
Abla kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun? İşler nasıl?
Pek tadı yok.
Tadı yok değil mi?
He. Oğlum satın aldılar, satın yok.
Ha.
Aha bu yanda da satılıyor oğlanlar, kızlar, gelinler.
Hepsi geldiler. Bayramlaştınız.
Evet.
Hepsi dağıldılar mı yoksa evdeler mi?
Gittiler.
Gittiler değil mi? Okullar açık olunca değil mi?
Çalışıyorlar burada, işe başladılar.
Öyle mi?
Günlü işe başladılar. Evet.
Geçim derdi olunca herkes dağılıp gidiyor değil mi? Kurbanı kesin, etini alan kaçıyor.
Benim sesim <laughs> Daha nasıl?
Yok yok yok. Yok. Bu hafta şey tarzı, böyle muhabbet tarzı yapıyorum. Sohbet tarzı. Olur olur. Ha.
Gurbetteyse gurbette aman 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 bir gün gelir elbette. A gülüm haydi de bir gün gelir elbette. Vay vay. Dolandım dağları taşları parça, sevdim geliyor peçe paçe. Dumanlı da bozkır dağlar dumanlı, sevmiş sevmiş alamamış zavallı.
Değil mi?
Bomboş kaldı anam, evin içi bomboş kaldı.
Bayramda herkes geldi gitti değil mi?
Geldi, kurbanı kestik, etini götürdüler, yediler.
Al.
Eğlendiler, gittiler, güle güle gitsin, yerlerine yakışsınlar.
Amin amin. Hangisi kim kim geldi? Oğlan kız kim geldi?
Oğlandan, kızdan, torunlar, gelin olan,
Hepsi evde bayramı yaptınız.
hepsi geldi. Hepimiz yaptık bayramı. He.
Şimdi hepsi gelince evin içi böyle bir şey, şey oluyor değil mi?
Nasıl oluyor hem de, nasıl iyi oluyor, nasıl?
Şey gibi, çiçek gibi açıyor çok.
İçeri, dışarı doldu.
<laughs>
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Allah olsun. <laughs> Ee, onu
Sağ ol, sağ ol. Evin içi dışı doluyor güzelce.
dolu. Şimdi herkes dağıldı.
Eğlendiler, masayla neydi mi mangal diyorsunuz, onu yediler, yaptılar.
<laughs> İyi canım. Şimdi kalan geldi, pazara geldi. Kalan herkes dağılınca.
Bak,
Şey kaça satıyor yaprağın kilosunu?
yaprağı ben yüz elliye vereyim, başkası iki yüze verecekse ben yapamıyorum, fazla pahalıya veremiyorum.
Doğru. Genelde yüz elli iki yüz diyorlar canım. Evet, do- doğru.
E, iki yüz diyorlar da ben yüz elliye veriyorum anam ya.
Kalan şey var. Taze maydanoz var.
Nane var. Yeşillik var işte bunlar bu da daha da başka zaten bir şey yok ki.
Marul var.
Meyveyi de soğuk.
Dereotu var. Zebze, zebze
Soğuk hepsini. On beş milyon, on beş. He? Al, on beş, çift otuz lira al. Bir bunları götüreyim de gelin. İyi gel.
söylesin.
Bayramları mübarek olsun. Allah tekrarını nasip etsin. Ağız tadını bozmasın, ortalığa düzenlik versin.
Amin inşallah.
Hepsi, hepsi.
Ol, oldu hayırlı işler ablam.
Haydi, hayırlı bayramlar.
Haydi de bir yarim var gurbette, a gülüm aman bir.
Kaman Medya, sizin sayfanız.